Ne biliyorsunuz mu mesele? Özetleyeyim hemen. Şu kalabalıklara deliriyorlar. Müslümanların bir arada olmasına deliriyorlar. Müslümanların tekrardan milli ve dini duygularla şahlanmasına deliriyorlar. Zannediyorlar ki Halil Konakçı topluyor bunları buraya. Hayır. Mesele Halil Konakçı'nın kalabalığı değil. Bu insanların duymak istediği, arzuladığı İslam ahkamını, şeriatı konuşan bir herif var. Onu dinlemeye geliyorlar. Halil Malil yok ortada. Bugün Halil var, yarın olmayacak. elli sene sonra da kimse hatırlamayacak Halil'i. Öyle de bir derdim yok zaten. Yoksa ben de heykelimi dikerdim kapıya. Ne olacak yani? üç beş bin liraya yapar bir heykel yaptırırdım kendime. Para almadan hizmet ediyorum ya, ona da deliriyorlar. Bir tek maaşım var, gelirim. Maaşımdan başka tüm yakınlarım bilir. Başka bir gelir kaynağım yok. Ne sosyal medya hesaplarımdan, ne konferanslarımdan, ne vaazlarımdan. Şu an sosyal medya hesaplarımı paraya açsam reklama aylığım iki yüz üç yüz bin lira. Dört tane konferansa gidiyorum şehirler arası. Bir lira almıyorum, bir lira. Deliriyorlar, ulan nasıl yapıyor bu herif bunu diye. on bin lira maaşım vardı, nereden buluyorsun? Ya birkaç arkadaşım var, destek oluyor. Herhalde cebimden yapamayacağım ben bunu. Nasıl yapayım? Deliriyorlar. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın şahlanmasına, her alanda hizmet etmesine, imamların, müezzinlerin, vali, vaizlerin, bütün Diyanet personelinin her alanda hizmet etmesine kuduruyorlar. Çünkü onlar ölü yıkayıcısı olmamızı istediler. Şimdi memlekete yön veren imam hatipliler, amirler, müftüler, imamlar, müezzinler olduk. Elhamdülillah. Kuduruyorlar. Mesele bu. Halil Konakçı falan değil mesele. Halil Konakçı falan değil. Bir de televizyonum var diye iddiaları var. Şimdi benim sosyal medya hesaplarımın gücü, onların bütün sosyal medyalarının ve medyalarının üstünde bir gücü olduğu için bunu herhalde ulusal kanal zannettiler. Bir telefonla çekiyorum. Kameram bile yok ya. Ya işte şahitsiniz. Ha bak burada. Kameraya var mı burada? Telefonla çekiyorum. Telefonla çekiyorum. Kameram bile yok. Bırak televizyonu, bir kameram bile yok. Vakfım varmış. Kendime bir cemaat kurmuşum. Sizi söylüyor ya. <laughs> Cami cemaatini benim cemaatim zannediyor. Ne mensup olduğum ne de kurduğum bir cemaat yok. Ne mensup olduğum ne de kurduğum bir cemaat yok. Ne mensup olduğum, ne üyesi olduğum, ne para aldığım, ne para verdiğim hiçbir vakıf dernek yok. Ha, bu camiyi de bir vakıf yaptırdı. Bak vakıflarından bir lira para almış mıyım? Git sor bakayım. Kendi aidatıma kadar kendim ödüyorum lojmanımda. Hatta daha komiğini söyleyeyim. İzan yok, nizam yok. Televizyonum varmış benim. Bir televizyonun on yıl önce duydum. Günlük masrafı bir milyon demişlerdi. Günlük masrafı. Bir ulusal televizyonun günlük masrafı. Ulan ben on bin lira maaşlı bir imam hatibim.
Yalnız bu kürsüye ilk çıktığımda dört bin beş yüz liraydı maaşım. Şimdi on bin lira oldu yani. Şimdi artacak da biraz daha. Elhamdülillah. Allah devletimize zeval vermesin. Güç kuvvet versin. Bir televizyonum nasıl olabilir ya? Allah bu İslam düşmanlarına akıl fikir versin. Belki imana gelirler. Hani en azından iftira atarken de <laughs> iftira atarken de çok seviyeli atarlar. Seviyeleri olmadığı için. Yazdım. Bir yazı yazdım, paylaştım. Önüne attım. Affedersin şey gibi. Anlarsa tabii. Çünkü bu iftiraları atan adam devletin gizli belgelerini ifşa etmekten hapis yatan adamlar. Yani. Şimdi tutuyorum kendimi ki yoksa aklıma çok şeyler geliyor. Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Allah yardım etti mi ayakların sabit kalır. Kimse seni geri iktiremez. Kimse senin attığın ileri adıma mani olamaz. Allah'a yardım ederseniz, yani Allah'ın dinini gür sesle, yaşantıyla, amelle, nizamla haykırırsanız. Allah'ın yardıma ihtiyacı yok. Bu işe bizim ihtiyacımız var. Allah'ın dinini tebliğ edeceksin. Hem sözünle hem yaşantınla. Ben Müslümanım deyip de faiz kuyruğuna gitmeyeceksin. Hocam çok sıkıştım ama. Sıkışma kardeşim. Sıkışmayacak kadar yaşa. İslam'dan uzak kafir bir futbolcuya hayranlığınızın yarısı kadar Muhammed Mustafa'ya hayranlığınız olsun ya. Aleyhisselatü vesselam. İşte Allah'ın dinine böyle yardım edersiniz. Dilersiniz ki Kur'an'ın ahkamı, nizamı bu topraklarda galip gelsin. İşte Allah'a böyle yardım edersiniz. Sonra ne olur? Allah da size yardım eder. Nerede? Hizmetinizde, cihadınızda, tebliğinizde, dünya hayatınızda ve ahiret hayatınızda Allah yardımını sizden kesmez. Devam eder ve yusebbit akdâmeküm, ayaklarınızı da sabit tutar Allah böyle. Aslan gibi olursunuz. Allah'ın yardım ettiğini kimse mağlup edemez. Ama Allah'ın yardımını kazanmanın şartı var. Allah'a yardım edeceksiniz. Allah'ın dinine yardım edeceksiniz. Küfrün galibiyeti varsa kıracaksınız. İslam'ı galip getirmek için çalışacaksınız. Ne iş yaptığınız önemli değil. İlla şu kürsüye çıkmanız gerekmiyor. Çoluğunuza çocuğunuza Rabbinizi anlatın. Muhammed Mustafa'yı anlatın. İslam nizamını anlatın. Yok o engel, yok bu engel, bırakın. Engeller sizi mani olmasın. Allah'ın dinine hizmette hiçbir engel yoktur. Dini hayatı camiye, başka bir şeyi başka bir şeye. İslam dini hayatın her alanına nüfuz eden bir dindir. Tuvaletinizden yatak odanıza kadar, alışverişlerinizden evlenmenize, boşanmanıza, çocuk yetiştirmenize, eğitiminize, asgari hareketlerinize, ekonominize, her şeye nüfuz eden bir düzendir, bir nizamdır. Allah bu nizamı galip eylesin bu topraklarda. Küfre hizmet eden hiç kimseye imkan tanımasın Allah.